Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Doruk. Bugün sizlerle benim çıkızdır. Video girmeden ama abone siz abone olun ve beğenmeyi tuşunda 2 saniye yumruk atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle çok psycho şeyler yazdım. Şöyle görmüş olduğunuz kağıtlara. Onları yapacağım. Şöyle görüyorsunuz. Masanın üstüne koydum. Gözümü kapatarak seçeceğim. Seçiyor muyuz? 1, 2, 3. Neymiş? Ya mekik çek ya. Ya bundan çok korkuyordum ya. Öf, şu iPad'i şöyle ayarlayayım. Şimdi hazır mıyız? 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi öbür şeyimiz neymiş? Gözümü kapatarak seçtim. En utandığın anıyı söyle. Hayır. Tamam söyleyeyim. Ben en sevdiğim arkadaşımın yanında bir yalan söylemiştim. Ana sınıfında. Sonra o yalanı öğrendiler. Orada çok utanmıştım. Neyse bunu da pas. Şimdi gözümü kapatarak bir daha seçtim. Takip ettiğim bazı kanalları söyle. E, N, N, D, N, G, N, Otur, Furkan Turan, Furkan Yaman, Orkun Işıtmak. Tamam bu kadar. 1, 2, 3. Neymiş? Kafanla ampulü aç. Ya ben niye böyle salak şeyler yazarım ki? Ampul şurada. Ah. Arkadaşlar sadece vurdum, açmadım çünkü. Açıktı zaten, vursaydım kapanıyordu büyük ihtimalle. Şimdi öbür işte şunu çıkar. Şunu çıkar. 1, 2, 3. Hı. Neymiş? Biraz çarkıyla uç kır. Aferin. Çok saçma sapan bir şey. Uç verin abi. Ay. Şu oldu. Işıklı bu arada. İmkansız, imkansız. İmkansız olmuyor. Ben bu ucu kırmak istiyorum. Ben bu ucu kırarım. Neyse kırılmıyor. Tamam. O muydu? Yok. Neyse. Tamam. Bir seçiyorum. 1, 2, 3. Bu neymiş? Yataktan yatağa atla. Şimdi ben bu kamerayı nereye koysam? Olur mu? Düşerse çok kötü olur. Arkadaşlar hemen iki tane yatağım var. Şuradan şuraya atlayacağım. Atlıyorum. Celale bak. Ah, Cidden bu çok zor. Neyse. İlk defa oradan oraya atlayabildim. Hep denemiştim. Bu arada bunları ben yazmadım. Arkadaşıma yazdırdım. Neyse. Çekiyorum bir daha. 1, 2, 3. 3 tane gücü olan kahraman çiz. Tamam. Hemen çiziyoruz. Dın dı dı dın. Başka ne çizsem ya? Ha, tamam. Çizdim. Görmüş olduğunuz gibi şurada bir dakika. Işığı kapatayım. Aydınlıyor. Şuraya arkadaşlar şey çizdim, görüyor musunuz? Heh. Şuradan osuruyla uçuyor, yıldızlar atıyor ve çok güçlü bir üflüyor Süpermen gibi. Şimdi bu çekiyoruz, zaten bir tane kaldı. Sonra duralım. Şınav çekiyoruz. Çekiyoruz yani. Ne çekiyoruz? Hazır mıyız? 1, 2, 3, 4, 5. Tam 5. Çektik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Oyun videolara başlıyorum. Ne zaman isterseniz. Neyse arkadaşlar, sağlıcakla kalın ve durun. Hayır, kapatmayayım. Size bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Ve şimdi 4. sınıf bitiyor. Biliyorsunuz yaz tatiline giriyoruz. Yaz tatilinde acayip videolar sizi bekliyor. Neyse. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın ve hoşça.